Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A yüz bire geldim ve sizler için aktüel ürünleri çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var. Hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet bakalım e, bu hafta A yüz birlerde neler var hep birlikte görelim. Evet böyle English Home'nin e, şu şekilde tavaları var arkadaşlar. Şöyle açık bir tane var, göstereyim sizlere. Bu şekilde. E, fiyatı ise sekiz yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var e, set olarak o şekilde. Evet burada da şöyle kek kalıpları var, onu da göstereyim. Bunların da fiyatları yüz yetmiş dokuz lira. E, şöyle farklı olanlar var, onları da göstereyim sizlere bu şekilde. E, fiyatları yetmiş, yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var ve şöyle de sade olan böyle düz olanı var, onu da göstereyim. E, bunlar bu şekilde. Fiyatları da e, yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Evet burada da şöyle standlı baharatlıklar var. Bunları da göstereyim sizlere. Şöyle üç yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Bu böyle üç adet büyük boy altta, beş adet de e, üst tarafta oluyor. Bu şekilde e, ve burada böyle farklı olanı var. Onu da göstereyim sizlere. Bu da aynı şekilde fiyatı üç yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Evet bu da bu şekilde e, bir ürün. Evet bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir ürün standlı. Gerçekten de çok güzelmiş. Bu da her biri üç üç olarak e, var. Fiyatları da dediğim gibi üç yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. E şöyle e, bir de dönüyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Şu şekilde gerçekten de e, size göstermek istedim. Bu şekilde de göstermek istedim sizlere. E, şöyle üç, altı, dokuz, on iki adet oluyor. Şu şekilde e, çıkması galiba kolay mı zor mu onu anlamadım. Evet şöyle e, dönen standlı, gerçekten de çok güzelmiş. Fiyatı da üç yüz yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Evet burada da şöyle çöp kovası ve fırçası var. Ee, bunun da fiyatı elli beş lira bir fiyatı var. Evet bunu da böyle çıkarıp sizlere göstereyim. Bunu da bakalım nasıl e, kuruluysa şöyle bir göstereyim. Evet bu da şu şekilde, fırçası da içinde. Fiyatı da elli beş lira. Evet Jumbo markasının da şöyle ya e, şöyle göstereyim. Bu da böyle çaydanlık, e, demlik olarak geçiyor. E, fiyatları bakalım. Evet fiyatını göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstermek istedim. E, evet fiyat iki yüz dokuz liraymış. Bu şekilde e, bir ürün gayet güzelmiş.
Evet, burada da şöyle Homent'in el blender seti var. Fiyatı dört yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Bu şekilde, bu da gayet güzelmiş. İki adet e, çırpıcı aparatı da var arkadaşlar. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, burada da şöyle yağlıklar var. Bunlar beş yüz e, milimlik oluyor. Şöyle spreyli. Fiyatları ise e, otuz lira bir fiyatı var. Bunlar gayet güzelmiş şöyle. Ve burada da şöyle e, beslenme kapları var. Şöyle kapları e, çocuklar için şöyle farklı farklı renk seçenekleri var. Fiyatları ise otuz dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle bölmeli e, kaşık çatalı da var arkadaşlar. E, fiyatları da dediğim gibi otuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle altılı e, Raydan markasının şöyle altılı çay bardakları var. E, bunların da fiyatları yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Şu şekilde bir göstereyim sizlere. Bunlar da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle açıp bir de göstermek istiyorum sizlere de. Tabii böyle fikir olmuş olur. Evet, bu bu şekilde arkadaşlar, gayet e, güzelmiş şöyle. Evet, burada da şöyle emaye saklama kapları var. E, fiyatları ise dört yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Onu da şöyle sizlere bir göstereyim. Evet, bunlar da şu şekilde üç farklı böyle e, boyları var. Şu şekilde arkadaşlar, fiyatları ise dediğim gibi dört yüz kırk dokuz lira. En küçük boyu, orta boyu da böyle sade yeşil, böyle alt kısmı da bu şekilde ve büyük boyu da bu şekilde arkadaşlar, gayet güzelmiş. Etla markasının şöyle altılı reçellikleri de var. Onu da göstereyim sizlere. Ee, derin şekilde, fiyatları ise seksen beş lira bir fiyatı var. Ee, bu şekilde arkadaşlar bunlar da. Evet, burada da şöyle kahve yanı e, su bardakları var. Böyle ayaklı, onları da göstereyim sizlere. Fiyatları ise bunların elli dokuz lira bir fiyatı var bu şekilde. Bunlar da gayet güzelmiş. Şöyle altılı olarak satılıyor arkadaşlar. Ee, ve burada emaye çaydanlık var. Onu da göstereyim sizlere. altı yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle e, çaydanlığı, demliği pardon, bu şekilde. E, çaydanlığını da göstereyim sizlere. Şöyle kapağı da şöyle silikonlu oluyor arkadaşlar. Şu şekilde. E, alt kısmı da böyle yeşil, gayet güzelmiş arkadaşlar. Ben çok beğendim. Şöyle de göstereyim sizlere de. Gayet e, güzel arkadaşlar. Şöyle buradan böyle bir göstereyim. Fiyatları da dediğim gibi altı yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Gerçekten de çok güzel, böyle limon desenli, e, sonbahara yakışan bir e, renk.
Gayet güzelmiş. Şöyle kaldırıyoruz bunu. Evet, burada da emaye pişirim ve saklama kabı var. Bu da şöyle küçük bir tencere. on sekiz santim çapında. E, fiyatı iki yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Evet, şunu da böyle çıkarayım. E, hem saklama kabı olarak şöyle plastik bir kapağı var ve böyle e, bir kapağı daha var. Şöyle onu da göstereyim sizlere. E, fiyatları ise iki yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu da gerçekten çok güzelmiş. Evet, burada da şöyle standlı silikon servis seti var. Ee, bu da üç yüz yirmi dokuz lira. Bunlar on parçadan oluşuyor. Evet, bu da şu şekilde bir ürün arkadaşlar. Şöyle standlı, gayet güzelmiş. Şöyle bir göstereyim sizlere. Ee, on parçadan oluşuyor. Fiyatları ise üç yüz yirmi, üç yüz yirmi beş lira. Bir de şöyle pembe renkte olanı var. Bir de bu da şu anda gösterdiğimde kırmızı renkte tabii ki. Evet, burada da şöyle iki katlı organize var. Ee, bunu da şöyle bakalım kurulu mu diye. Yok, kurulu değilmiş. Şöyle bir göstereyim. Fiyatı ise e, yüz otuz dokuz lira bir fiyatı var. Bu da bu şekilde bir ürün. Evet, burada da şöyle kapaklı örgü sepet var. Onu da göstereyim sizlere. Bu iki farklı renk seçeneği var arkadaşlar. Şöyle beyaz ve gri rengi var. Ee, şöyle grisini göstereyim sizlere. Kaç litrelik oluyor? Ee, on beş litrelik. Fiyatı ise elli beş lira bir fiyatı var ve burada da organize kutu var. Onu da göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde. Fiyatı ise yüz otuz beş lira bir fiyat var. Çöp kovası var. Onu da göstereyim sizlere. Şu şekilde bir ürün. Fiyatı ise e, pardon buymuş. E, büyük boy. E, şu şekilde bir ürünmüş arkadaşlar. on litrelik, fiyatı seksen beş lira bir fiyatı var. Şu anda kapakları olmadığı için gösteremiyorum kapaklarını. Ee, ve küçük boyları da var. Onların da şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar. Evet, burada da şu anda bu indirimdeymiş arkadaşlar. Ee, çok amaçlı dörtlü raf. Fiyatı ise beş yüz yirmi dokuz liradan dört yüz kırk dokuz liraya düşmüş bu şekilde. Ve burada da şöyle e, evet, bu da organize sepet var. Şu şekilde göstereyim. E, bunların da fiyatları on dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Ve burada da şöyle göstereyim, saklama kapları var. Trend saklama kapları. Fiyatları, evet bunlar fiyatları otuz yedi lira bir fiyatı var. Ve burada şöyle göstereyim. Bunlar da e, çok amaçlı Ee, şöyle buzdolabı organizeler. Bunların da fiyatları on dokuz lira ve burada kesim panoları var. Onu da göstereyim. Fiyatları ise elli dokuz lira bir fiyatı var ve burada da detoks sürahiler var. Ee, bunların da fiyatları kırk beş lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle metal süzgeçler var. Onu da şöyle sizlere göstereyim. Ee, şöyle renkleri. Evet, farklı renkleri de var tabii ki. Şöyle açık yeşil ve koyu yeşili de var. Şöyle e, gayet renkleri de güzel. Fiyatları ise dediğim gibi şöyle seksen beş lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle tüy toplama ruloları var. E, fiyatları yirmi beş lira bir fiyatı var bu şekilde. Evet, burada da şöyle sofra bezleri var arkadaşlar. E, fiyatları elli beş lira. Şöyle bir de e, saçaklı battaniyeler var. E, bunların da fiyatları şu anda bakalım. E, tek kişilik iki yüz kırk dokuz lira. Çift kişilik de üç yüz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Şu şekilde e, kay, çok güzel böyle battaniye çeşitleri. Evet, burada da böyle farklı renkleri var. Ee, şöyle çok güzel böyle renkleri var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada da böyle Lav markasının Tokyo saklama kapları var bu şekilde. Bunların da en büyük fiyatı seksen beş, orta boyun fiyatı ise altmış dokuz ve en küçük boyu var. Şöyle otuz dokuz lira bir fiyatı var. Ee, şöyle üçünü göstereyim sizlere. Bunlar bu şekilde arkadaşlar. Ee, bunlar bu hafta gelecek olan e, ürünler bu şekilde. Ve doğrayıcılar var. Natürel e, doğrayıcı. Onu da göstereyim. Fiyatı iki yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. E, basmalı böyle. Şöyle bir göstereyim bunu da sizlere. Evet, şöyle. E, evet, bu da bu şekilde bir ürün. E, fiyatı da dediğim gibi iki yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var. Evet, burada da şöyle e, natürel doğrayıcı var arkadaşlar. Onu da şöyle göstereyim. Bu da ipli oluyor. E, et açamıyorum arkadaşlar. Şöyle dört yüz milimlik oluyor. Fiyatlar ise e, yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Evet, bu da bu şekilde bir ürün arkadaşlar. Şöyle açık bir tane vardı, sizlere göstermek istedim. E, ipli. Bu da gayet güzelmiş. E, şöyle üç bıçaklı.
Evet, burada da şöyle porselen sufle kapları var. Onu da göstermek istiyorum sizlere. Fiyatları ise yirmi dört lira bir fiyatı var. Ve burada şöyle lokumluklar var. Onu da göstermek istiyorum. Fiyatları ise otuz beş lira. Bunlar da bu şekilde e, ürünler. Evet, burada da şöyle e, büyük boy kette var. Onu da göstereyim sizlere. Bu da bu şekilde. E, şöyle emaye iki litrelik oluyor. Fiyatı ise dört yüz kırk dokuz lira bir fiyatı var arkadaşlar. Bu şekilde bardağıyla birlikte. E, kete değilmiş pardon. E, kete olarak geçiyor ama e, emaye kete, emaye sürahi olarak geçiyormuş bu. E, etiketteki yazıyı okuyunca böyle pardon e, yanlış okudum. Evet, bu şekilde. Evet, burada da Brinta'nın şöyle e, filtre sürahisi var. üç buçuk litrelik oluyor bu da. Fiyatı ise üç yüz doksan dokuz lira bir fiyatı var. Kiwi markasının da şöyle filtre kahve makinesi var. Fiyatı beş yüz doksan dokuz lira e, bir fiyatı var. Bu da bu şekilde bir ürün. E, bin iki yüz volt e, milimlik ve dokuz yüz voltluk oluyor. Evet, burada da şöyle e, Jumbo markasının Titanic bardağı var. Onu da göstereyim sizlere. Fiyatı ise kırk dokuz lira bir fiyatı var. Şöyle. Bu da gayet güzelmiş bu şekilde bir ürün. Ve üçlü şöyle e, Boriskat kupa bardakları var. iki yüz milimlik oluyor her biri. Fiyatı ise yetmiş dokuz lira bir fiyatı var. Ve burada şöyle e, sıvı sabunluk var. Şu anda fiyatını göremedim arkadaşlar ama şöyle sizlere göstermek istedim. E, şöyle üç farklı e, şöyle göstereyim sizlere. Gerçekten de çok güzel renkleri var. Ama şu anda fiyatını tabii göremedim arkadaşlar bu şekilde. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.